İngilizlerin devleti kendi aralarında sembollerle anlaştığını daha önce anlatmıştık. Resimlerle, tablolarla, şunlarla bunlarla. İngilizlerin devletinin desteklediği kişiler de kendi aralarında öyle anlaşıyorlar. Mesela Barada Nehri Suriye'nin Şam'da olan bir nehir. Şam şehri bu nehrin üzerine kurulmuş durumda. Hülagü'nün saldırısında bu şehirde muazzam katliam oldu. Yani yüz binlerce Müslüman şehit edildi ama Barada Nehri'ni kenarına getirip kestiler Müslümanları. Nehir kıpkızıl kan aktı. Ünlüdür o yönüyle. Deccal'in akıl almaz gövde gösterisi oldu. Çok büyük bir alçaklık yaptı. Barada Nehri kendi aralarında çok takdir edilen bir nehir. İngiliz olan ve İngilizlere destek olan, İngilizlerin devletinin desteklediği diyelim de kenara çıkalım yani aslında. Öyle diyelim, en neti budur. İngilizlerin devletinin desteklediği kişiler kendi aralarında anlaşmalarında, tanışmalarında birbirlerine mesaj göndermelerinde bu nehri kullanıyorlar. Nehrin görüntüsünü. Bu nehri kimse bilmez. Kıyıda köşede tek özelliği budur. Yani oluk gibi Müslüman kanı akmış olmasıdır. Mevlana Celaleddin Rumi de bu nehre o devirde, o kan aktığı devirde şiir yazıyor bu nehre yönelik. Anlaşılır gibi de değil şiir. Yani tamamen masonik sembollerle dolu gibi. Yani gizli bir anlatım içerisinde. Bak diyor ki Barada Nehri. Hareketlerini ruhundan yaptığında içinde bir nehrin, sevincin aktığını hissedersin. Mevlana diyor bak. Anlattıklarımı biliyorsunuz değil mi? Evet. Hareketlerin bir başka yerden geldiğinde bu his ortadan kalkar. Başkalarının seni yönlendirmesine izin verme. Kör olabilir ya da daha kötüsü akbaba olabilir. Allah'ın ipine sarıl. Allah kim diyorsun? Karşında diyor. Peki bu nedir? Kendi iradeni bir yana bırakmaktır. İnatçılık yüzünden insanlar hapiste kalırlar. Hapsolmuş kuşun kanatları bağlıdır. Balık tavada cızıldar. Hoppala. Çıkışın içinden çıkabilirsin. Polisin öfkesi inatçılıktır. Yargıcın görünürde ceza verdiğini gördün, şimdi görünmezliği görüyorsun. Eğer bencilliği bırakabilirsen nefsine nasıl zulmettiğini göreceksin. Biz bir kuyu içindeki kara bir suyun içinde doğduk ve yaşıyoruz. Güneş ışığının ışıldadığı açık bir alanın ne olduğunu nasıl bilebiliriz? Baştan sona sembollerle dolu. Şimdi Barada Nehri'ni bir görelim. Normalde yeşil akıyor. Bu katliamda kıpkızıl kan akmıştı. Şiir nasıl başlıyor? O devirde yazılmış şiir. Hareketlerin ruhundan yaptığında içinde bir nehrin sevincin aktığını hissedersin diyor. Bak bir nehrin bir sevincin aktığını hissedersin diyor. Ne anlıyorsan anla yani.